Efendim çok dikkat çekmiş. Gelen sorulardan görüyorum. Bir kez daha üstüne geçer misiniz Ziya Osman Bey demişler. Evet efendim. Türkiye'de 82,5 milyon insan net olarak belirtilen yaşayan insan sayısı. Bunun 8 milyon 245 bin kişisi 65 yaş üstünde yaşlı kategorisinde. 1,5 milyon yaşlımız tek başına yaşıyor. Anamızdır, babamızdır. Nenemizdir, dedemizdir. 850 bin kişi 65 yaş maaş alıyor ülkemizde. 850 bin kişi. 65 yaş maaşı ne biliyor musunuz? Maşallah büyük para. Çok büyük para. Harca harca bitmez, ye ye bitmez. 1883 lira. Ya 1883 lira maaşla geçiniyor. Ninemiz, ebemiz, dedemiz, anneannemiz, babaannemiz. Belki de yaşlı anamız, belki de yaşlı babamız. Peki diğer taraftaki olay ne? 1,5 milyon yaşlı tek başına yaşıyor. Kiminin eşi ölmüş, kocası, kiminin hanımı ölmüş. Onların çoğu da zaten iyice yaşlanmış, bitkin halde. Çok ilginç. Çok ilginç. 8 milyon 245 bin kişi var 65 yaş üstü. Maaş alan 850 bin kişi. Bir de evinde anası ya da babası, kaynanası ya da kayınpederi, kardeşi, evde bakmakla yükümlü olduğu engelli veya yaşlısı. Engellilerde %50 sağlık kurulu raporu geçerli olacak olanlara aylık devletimiz maaş veriyor. 3336 lira. 1 Ocak'tan itibaren memur maaş zamlarıyla beraber o değişecek. Evde hasta bakarsan 3336 lira alıyorsun. Evde hasta bakarsan 65 yaş üstü hastaya ve engelliye. Allah razı olsun. Ama tek başına yaşayan bir garip hanımsan, bir garip beysen, tek başımıza yaşıyorsak, 65 yaşın üstündeysek 1883 lira maaş alıyoruz.
Neye yeter?
Neye yeter? İnanır buna. Kim inanır? Kadir İnanır. Kimse inanmaz. Bu memlekette 1883 lirayla geçinen 65 yaş insanlar var. 1999 öncesinde bir gün sigortalı oldu diye emeklilikte yaşa takılanlardan hakkını kazananlar olduğu gibi 1999 öncesinde 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, yani 1995'te, 96'da, 97'de bir işe stajla girmiş, stajdan dolayı sigortası yatmış olan insanlar var ama onların staj süreleri emekliliğe konulmuyor. Ama 1999'dan önce 31 Aralık 1998'de bir gün çalışan emeklilikte yaşa takılan hakkına Emeklilik hakkını kazanıyor. Bu da bir çelişki. Ama ben bu asgari ücretin 5500 lira olduğu yerde 1883 lira olan 65 yaş üstü yaşlı maaşının azlığından dolayı da kendime utancımı yüzüme vuruyorum. Şimdi çok güzel bir haber. Nedir? Gündem EYT'li. Gündem eyt. Emeklilikte yaşa takılanların, herkes emeklilikten bahsediyor, maaştan bahsediyor. Kardeşim hesabını kendin yap, kendin. Tazminat hesabı yap. İşte EYT'linin tazminat hesabını biz yaptık. Bir izlesin görsün. Kıdem tazminatı. Bir işçinin kıdem tazminatı için bir vatandaşın kıdem tazminatı hakkıdır diye kıdem tazminatı için hangi ücret ve kısaslar baz alınacak? Her yıl için son 30 günlük brüt ücret hesap ediliyor değerli izleyenler. İşçiler, emekçiler, Bağkurlular her yılın son 30 günü, yani gözde Aralık ayının son 30 günü brüt ücreti hesaplıyoruz. Buna yıl içinde yapılan düzenli ödemelere dahil ediliyor. Tazminattan sadece damga vergisi kesiliyor. Ocak sonrasında da asgari ücretli kaç lira kıdem tazminatı alıra geliyoruz. İşte efendim çarpıcı olsun diye sarı zemine kırmızı puntoları ağırlıklı yaptık. 10 yıldır çalışan, 10 yıldır çalışan bir asgari ücretli vatandaş kaç lira kıdem alır? Kıdem tazminatı alır. Asgari ücret zammı eğer %50 olur ise her yıl için brüt 9706 lira üzerinden hesaplanacak. 10 yıl çarpı 7, 9706 97.060 lira. Damga vergisi kesintisi 695 lira. Efendim 96.364 lira 10 yıldır çalışan asgari ücretinin kıdem tazminatı olacak. 96.364 lira. Çok önemli bu. Neden önemli? Hesap bu. Efendim lütfen bakın orada ne yazmışız? Her yılın son 30 günü. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, sevgiler, saygılar, Aralık bir insanın kıdem tazminatı almasındaki en önemli ayıymış. Aralık ayı. Aralığın içindeki brüt ücret üzerinden hesaplama oluyor. Şimdi gelelim ikinci sayfaya. Bakın efendim. EYT'liye tazminat hesabı başlığımızda kıdem tazminatı tavanı nasıl değişecek? Şu an halen kıdem tazminat tavanı 15.371 lira. Gözde, gözde. Kıdem tazminatı tavanı 15.371 lira.
Tavanı.
Arkadaşım 4 kişi git, Etiler'de yemek ye, 10.000 liraya çıkıyorsun.
Bir kişinin bir yıllık kıdem tazminatı tavanı 4 kişinin bir hesabı. Düşün. Başka bir şey demiyorum. Devam ediyoruz. Bu maaşın altında alanın kıdemi kendi maaşı üzerinde hesaplanıyor. Bakın değerli izleyenler. Bu maaşın altında alanın kıdemi kendi maaşı üzerinden hesaplanır. Üzerinde alanlar ise tavan üzerinden hesaplanıyor. 2023 yılı memur maaşına en düşük %16.99, en yüksek %20.67 zam yapılacak. Enflasyon. Ama tabii ona fark konacaklar, o ayrı dava. Şimdi bu oranlara göre kıdem tazminatı tavanı da 17.983'ten 18.548 lira arasına girecek. Bu fiyattan damga vergisi kesilecek. Efendim, kıdem tazminatlarınızın hesabını yapmak çok kolay. Son maaş çarpı çalışılan yıl sayısı çıkarılan damga vergisi eşittir rakam. EYT'lilere kanun çıkacak. Önümüzdeki hafta Özlem Hanımlar mecliste bunu getirecekler. Bilemediğiniz aralığın son haftası meclise geldi. Yılbaşı geçecek. 2023'ün Ocak ayının içerisinde bu Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Kanunlaşacak. Kanun Sayın Cumhurbaşkanı'na gidecek. 2 gün, 3 gün içinde denetlemesi, incelemesi resmi gazetede Sayın Cumhurbaşkanı imzası yayınlanacak. Tekrar ediyorum Gözde. 15 Ocak'tan önce eyt çıkarsa EYT'den emeklilik hakkı kazananlar bir maaş alacaklar. 15 Ocak'a geçerse alacağın maaş
O tarih önemli o zaman.
nettir. 15 Ocak. 15 Ocak'tan önce biter de kanunlaşırsa maaş alırsın. 15 Ocak'a geçerse, Şubat'a kalırsa Şubat'ta maaş alırsın. Günlerde diyorum ki öteleme var, erteleme var, öteleme var, erteleme.
Evet, evet.
Bir şeyi aldım da bilgisini onu söylemeye çalışıyorum. 15'ini geçerse bir ay daha maaş geç almış olacaklar. Peki tazminatlar ne olacak? Şirketlerden mesela senin bir firman var. Afyonkarahisar'ın Güzeller Güzeli ilçesi, mermerin başkenti İscehisar'a gidelim. İscehisar'da Gözde Altıntepe Mermercilik AŞ. 100 işçim var. 10 tanesi emekli olacak EYT'den dolayı. Sen diyorsun ki devletin bana 10 tanesinin kıdem tazminatını öde diyor. Kıdem tazminatları 150 bin tutuyor. Ben 1,5 milyon lira verirsem sarsılacağım. Artı bu adam emekli olup giderse yerine adam bulamayacağım.
Doğru.
Yetişmiş eleman. O yüzden diyorsun devletin bana para versin. Düşük faizli uzun vadeli kredi versin diyorsun. Devlet bunu yapacak. 1, 2, emeklilik hakkını kazananlar imzayı atacaklar.
Emekli maaşlarını almaya başlayacaklar. Senin şirketinden de maaş alacaklar. Artı senden alacakları kıdem tazminatını anlaşmana göre 24 ay, 36 ay, 48 ayda vadeli alacaklar.
Taksitle daha iyi.
Taksitte. İşte o yüzden bunlar yılın son 10 gününe yetişmez.
Evet, evet.
Ocağa kalır. Ocakta da 15 Ocağa geçer mi geçmez mi bakacağız. Bir dahaki hafta konuşuruz.
Evet.
Çok açıklayıcı bilgiler, çok açıklayıcı rakamlar.
Kesinlikle, evet, evet. İzleyicilerimiz için de açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah efendim.